Aha! Aha, bir dakika, susun. Sus sus sus.
Düşecek, ölecek.
Buradan buraya mı atlasam, buraya mı atlasam?
Bence önüne doğru atlama.
Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et.
Amin amin amin. Ve
Mikrofonu da
kapıya gir. Ha bak. Ya ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Ora.
Ananı ana uç.
<laughs> Kaç kaç kaç. Aa, kapıyı örttün.
Bir dakika. Ben sana kapıyı açacağım. Hadi zile bas gel.
Kim?
Bilmiyorum.
Yaşım 32. Adem kapıyı aç, geliyorum, gel la.
<laughs> Gel la enük. Döl. <laughs>
Dur.
Lan kendim el freni çekiyorum yanlışlıkla. He. Geliyor geliyor, kapıyı kırıyor. Jeneratör açacaksın abi. Açınca direkt üste kaçacaksın. Jeneratör açınca çıldırıyor diyor. Amına koydum ne oldu? <laughs> Ne oldu? <laughs> Ananı sikerim ha.
Elleme. Elleme. Aha. Bizim gideceğimiz yöne gitti.
Hayır, biz diğer tarafa gideceğiz la.
Jeneratörü açıp
Lan Suguru. Dur. Abi nasıl görünüyor mu ki? Nasıl? Oldu mu? Bir dakika. <laughs> Şu mikrofonu. Oldu mu? <laughs> Oğlum ne yapıyorum ben ya? Bir dakika dur. Kamerayı nasıl yakınlaştırabilirim? Oradan attın zaten. Oraya gitmeyeceğim.
birisi geliyor.
Oradan geçemez kanka. Kameranın bataryası bitiyor. Ananı avradını. <laughs>
<laughs>
Oradan geçemez, geçemez, geçemez.
Neyi geçemez?
Geçemez, geçemez.
<laughs> La
Geceleri birisi Ramazan demeden, bayram demeden, cuma demeden birisi laps laps takılıyor.
Bajo, bajo.
Bajo bajo.
Arabi, Arabi bajo.
Bajo, bajo, bajo.
Ah siktir. Ah yedin mi? Ben amına kodum. Kaldırın beni. Kaldır beni. Çabuk kaldır. Tamam da kanka işte ben de diyorum ki bak biz normalde küfür etmeyi sevmiyoruz. Özellikle yayındayken dikkat ediyoruz. Paçoz eğer duyuyorsan senin ben amını yordamını sikeyim, sikerim böyle oyununun da. Amına kodumun paçozu. Yarram izleyip ghostluyorsan senin ben ta amına koyayım ya. Amına kodumu bir sal bizi. Amına koyayım ya. Lan
Sağdan gel sana pompik vereyim.
amına kodumun paçozu izliyorsan bak ciddi anlamda söylüyorum, senin amını yordamını sikeyim. Amına kodumun malı. Yarram bir bırak bir kendimizi bir toparlayalım ya. Ne sik gemiye geliyorsun? Amcık ağızlı.
AK buldum lan.
Güzel.
Senin ben amına koyayım ya. Tamam da kanka işte ben de diyorum ki bak biz normalde küfür etmeyi sevmiyoruz. Özellikle yayındayken dikkat ediyoruz. Amına kodumun paçozu izliyorsan bak ciddi anlamda söylüyorum, senin amını yordamını sikeyim.